Selamlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda ALES'te yıllara göre hangi konudan kaçar soru geldiği ile alakalı bir analizi yapacağız. Birçok öğrenci bana soruyor, hocam ALES'te hangi konulardan banko soru geliyor? Hangi konular önemsizdir? Hangi konulara ağırlık vermeliyim? Tarzı birçok soruyu şu ana kadar duydum arkadaşlar. O yüzden bu videoda son yapılan 9 tane ALES'e bakarak matematik konularından hangi konudan kaçar soru geldiği ile alakalı bir analiz yaptım sevgili arkadaşlar. Bu sınavların hepsine gerçekten üşenmeden tek tek baktım. Bir tablo oluşturdum ve şu an bu videoda bu tabloyu inceleyeceğiz. Özellikle 2021, 2022 ve 2023'te yapılan tüm ALES'leri inceledim sevgili arkadaşlar. Güzel olacak çünkü bu tabloya bakarak hangi konudan banko soru geliyor, hangi konular önemsiz en azından bunlara bakabiliriz, öğrenebiliriz. Lafı fazla uzatmadan hazırsanız yapılan son 9 sınavda hangi konudan kaçar soru gelmiş videomuza başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomuzda özellikle 2021 ALES 1, 2021 ALES 2, 2021 ALES 3'ten bahsedeceğiz. Akabinde 2022'de yapılan ALES 1, ALES 2, ALES 3'e bakacağız. Ve daha sonra 2023 yılında yapılan ALES 1, ALES 2 ve ALES 3'e bakacağız. Yani yapılan son 9 sınavı analiz edeceğiz. Haberiniz olsun sevgili arkadaşlar. Mesela 2024 ALES 1 yapıldığında hemen ben sizlere bir analiz yapıp paylaşacağım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu Gerçel Matematik YouTube kanalı matematik adına açılmış bir kanaldır. Bu kanalda sevgili arkadaşlar DGS, KPSS ve ALES'e yönelik matematik konu anlatımı mevcuttur. ALES'e çalıştım hocam, sizin kitabınızı temin ettim. Sizin oluşturduğunuz oynatma listesini bitirdim ve ALES'te yüksek bir puan aldım diyenlerin sayısı çoktur. Bu videonun açıklama kısmını daha fazlaya tıklarsanız sevgili arkadaşlar orada oynatma listelerimiz, kitabımız, her şeyimiz mevcuttur. Haberiniz olsun. Evet, başlayalım. Temel kavramlar matematiğin ilk konusu. Sevgili arkadaşlar, temel kavramlarla ilgili 2021 ALES 3'te bir soru gelmiş. 2022 ALES 3'te bir soru gelmiş. 2023 ALES 1, ALES 2 ve ALES 3'te sorular gelmiş. Yani her sene her sınavda birer soru gelmiş. Arkadaşlar bakın, ALES nasıl bir sınav biliyor musunuz? Yani ALES kesinlikle bilgiye dayalı bir sınav değil. Eyvallah. Tamamen mantığa dayalı, yoruma dayalı bir sınavdır. Yani yorum gücünüzün yüksek olması gerekiyor. Akıl yürütebilmeniz gerekiyor. Yani bilgiye dayalı bir sınav olmadığından dolayı. Mesela temel kavramlarla ilgili gelen soru genelde tanım sorusu oluyor. Yani sayısal mantık içerikli bir soru oluyor sevgili arkadaşlar. Mesela sınavda temel kavramlarla ilgili bilgiye dayalı bir soru sormuyor. Adamlar bir tanım yapıyor. Bu tanımı alıyorsunuz. Yani ÖSYM şunu test ediyor aslında.
Öğrenci bu tanımı sınav esnasında bu tanımı hemen hızlı bir şekilde kavrayıp, öğrenip soruya uygulayabiliyor mu? Bu şekilde sorular geliyor temel kavramlarda. Haberiniz olsun arkadaşlar. Gelecek sınavlarda da temel kavramlarla ilgili soru gelme ihtimali yüksektir. Tek çift sayılara bakacak olursak sevgili arkadaşlar, bakın yapılan son 9 sınavda sadece 2023 ALES 3'te soru gelmedi. Geriye kalan her sınavda soru geldi. Yine sorular bekliyorum arkadaşlar. Tek çift sayılarla ilgili genelde banko bir soru geliyor, haberiniz olsun. Ardışık sayılara bakacak olursak son 9 sınavda da soru gelmemiş. Yani doğrudan soru gelmemiş ama ardışık sayıları kullandırtıyorlar. Mesela 1'den n'e kadar olan ardışık sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2. Bunu en azından bilmemiz lazım sevgili arkadaşlar. Bunları bilmediğimiz zaman sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Sayı basamakları çözümleme genelde ÖSYM bu konuyla alakalı her sene soru soruyor sevgili arkadaşlar. Ölçme ve değerlendirmeye layık bir sınav olabilmesi için ÖSYM bu konuyla alakalı soru soruyor. 2021 ALES 3'te bu konuyla alakalı soru gelmedi arkadaşlar. Bir de 2022 ALES 3'te bu konuyla alakalı, yani sayı basamaklarıyla alakalı soru gelmedi. Geriye kalan tüm sınavlarda, son 9 sınavda her sınavda ya bir ya da iki tane soru geldi. Gördüğünüz üzere banko gelen bir konudur. 4 işlemle alakalı her sınavda banko bir soru geliyor sevgili arkadaşlar ve basit bir soru geliyor. Bak dikkat edecek olursanız yapılan son 9 sınavda sadece 2022 ALES 1'de soru gelmemiş 4 işlemle alakalı. Geriye kalan tüm sınavlarda soru gelmiş. Bölünebilme kurallarıyla alakalı her sınavda ÖSYM ALES'te bir soru soruyor. Bakın gördüğünüz üzere son 9 sınavda her sınavda bir soru gelmiş. Faktöriyelle ilgili ALES'te genelde soru geliyor sevgili arkadaşlar. Bazı sınavlarda gelmiyor. Mesela 2022'de ALES 1, ALES 2, ALES 3'te gelmemiş 2022'de. 2023'te ALES 2'de gelmemiş ama yapılan son 9 sınavın 6'sında soru gelmiş faktöriyelle alakalı. Bu da banko gelen bir konudur genelde. Asal sayılarla ilgili doğrudan soru gelmemiş son 9 sınavda. Ama asal sayıları bilmemiz lazım çünkü kullandırtıyor. OBEBOKEK'te sevgili arkadaşlar, başka bir deyişle EBOBEKOK deniliyor. Bu konuyla alakalı da ALES'te son 9 sınavda soru gelmemiş arkadaşlar. Yani ben bununla alakalı zaten soru beklemiyorum. Gelse de zaman problemleri, yani böyle modüler aritmetikle karıştırıp bir soru sorabilirler. Haberiniz olsun. Baş eşitliklerle ilgili arkadaşlar ALES'te her sınavda ya bir ya da iki tane soru geliyor. Bazen 3 soru da geliyor. Mesela 2023 ALES 3'te 3 tane soru gelmişti baş eşitliklerle alakalı. Çok önemli bir konu. Mutlak değerle ilgili her ALES sınavında bir soru geliyor. Gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar banko. Şu an siz ALES'e girecekseniz kesinlikle mutlak değerle ilgili bir soru gelecek. Rasyonel sayılarla alakalı sevgili arkadaşlar ya bir ya da iki soru geliyor. Eğer iki soru gelirse bunlardan bir tanesi kesirli sayılarla alakalı oluyor. Bir tanesi de ondalık sayılarla alakalı oluyor. Haberiniz olsun. Üslü sayılar da banko gelen bir konudur sevgili arkadaşlar. Genelde iki soru geliyor.
Sadece son 9 sınava bakacak olursak sadece 2021 ALES 2'de bir soru gelmiş. Geriye kalan tüm sınavlarda ikişer soru geliyor. Genelde arkadaşlar gelen bu iki sorudan bir tanesi normal üslü sayılarla alakalı basit bir soru oluyor. Bir tanesi de üslü denklemlerle alakalı oluyor. Köklü sayılarla alakalı her sene, yani her sınavda bir ya da iki soru geliyor sevgili arkadaşlar, haberiniz olsun. Çarpanlara ayırmayla alakalı. Şimdi bana diyeceksiniz ki hocam valla son yapılan 9 tane ALES sınavına bakacak olursak çarpanlara ayırmayla alakalı soru gelmemiş. O zaman önemsiz bir konu. Sevgili arkadaşlar bakın, çarpanlara ayırmayla alakalı son 9 sınavda ALES'te doğrudan soru gelmedi. Ama çarpanlara ayırmayı her yerde kullandırtıyorlar. En basitinden bu üslü denklemlerde kullandırtabilirler, rasyonel sayılarda kullandırtabilirler, mutlak değerde kullandırtabilirler, ne bileyim denklem çözmede kullandırtabilirler. Dolayısıyla çarpanlara ayırma çok önemli bir konudur. Doğrudan soru gelmese de iki kare farkı, tam kare toplamı, tam kare farkı, bunları bilmemiz lazım. Denklem çözme ile alakalı her sene bir ya da iki soru geliyor sevgili arkadaşlar. Sadece 2023 ALES 3'te soru gelmedi. Ama burada soru gelmedi sevgili arkadaşlar ama üslü denklemler geldi mesela. Üslü denklemler de aslında denklem çözme ile alakalı bir yerdir, değil mi? Oran orantıda doğrudan genelde ÖSYM soru sormuyor sevgili arkadaşlar. Bazen soruyor. Mesela 2023 ALES 1, 2023 ALES 3'te oran orantıyla alakalı doğrudan soru gelmiş. Ama bazen doğrudan soru gelmiyor. Sayı problemlerinde kullandırtıyorlar ya da hareket, işçi problemlerinde kullandırtıyorlar. Bu da önemli bir konudur. Kümelerle alakalı gördüğünüz üzere arkadaşlar her ALES sınavında en az bir soru geliyor. Bazı yıllarda iki soru da geliyor, haberiniz olsun bazı sınavlarda. Fonksiyonlarla alakalı genelde her sınavda bir soru geliyor sevgili arkadaşlar. Ama şaşırtıcı bir şekilde yani normalde fonksiyonlar her sınavda geliyor. 2021 ALES 3'te, 2022 ALES 2'de soru gelmemiş fonksiyonlarla alakalı. Geriye kalan tüm sınavlarda 9 sınavda gelmiş. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Son yapılan 9 tane ALES sınavına baktığımız zaman son 9 sınavda da soru gelmiş. Genelde olasılıkla alakalı soru geliyor. Çünkü olasılıkla ilgili soru geldiği zaman permütasyon kombinasyonunu da kullandırtıyorlar. Ama bazı sınavlarda direkt hiç bu olasılık gelmemiş arkadaşlar. Genelde olasılık, yani sizin gireceğiniz bu sınavda da kesinlikle olasılıkla ilgili soru gelme ihtimali çok yüksek. İşlemle alakalı arkadaşlar 2021 ALES 3, 2022 ALES 2 de soru geldi. Geriye kalan sınavlarda soru gelmedi. Soru gelme ihtimali var arkadaşlar işlemle alakalı. Modüler aritmetikle ilgili son 9 sınavda soru gelmedi arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu konulara genelde ben sayılar ve cebirsel konular diyorum sevgili arkadaşlar. Buraya problemler, sayısal mantık ve geometri diyoruz. Şimdi bu sayılar ve cebirsel kısımla ilgili ortalama 16-17 soru geliyor. Gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar. Mesela 2021 ALES 1'de 16 soru gelmiş. 2021 ALES 2'de 17 soru gelmiş. İşte örneğin 2023 ALES 3'te 17 soru gelmiş keza. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz.
Şimdi geldik buraya. Problemler. Arkadaşlar sayı problemleriyle alakalı yapılan son 9 sınavda ortalama 1 ya da 2 soru gelmiş. Gördüğünüz üzere sevgili arkadaşlar. Kesir problemleriyle alakalı genelde soru geliyor ama işte gördüğünüz üzere 2021 ALES 1'de, 2021 ALES 2'de, 2022 ALES 2'de ve 2023 ALES 2'de soru gelmemiş sevgili arkadaşlar. Kesir problemleri ilgili genelde soru geliyor diye bilin. Yaş problemlerinde her sınavda genelde bir soru geliyor sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz üzere yapılan son 9 ALES'e bakacak olursak 2021 ALES 3, 2022 ALES 1 ve de 2022 ALES 3'te soru gelmemiş. Geriye kalan tüm sınavlarda yaş problemleriyle ilgili birer soru gelmiş. Yüzde kar zarar problemleriyle alakalı banko gelen bir sorudur sayı problemleri gibi sevgili arkadaşlar. Bakın her sınavda bir soru gelmiş. Bazı sınavlarda iki soru bile gelebiliyor. Karışım problemleriyle ilgili son 9 sınavda soru gelmemiş arkadaşlar. Gelse de zaten genelde yüzde problemleriyle karıştırıp soruyorlar. Hareket problemleriyle alakalı her sınavda genelde banko bir soru geliyor. Sadece yapılan son 9 sınava bakacak olursak 2021 ALES 2'de hareket problemleriyle ilgili ben soru görmedim sevgili arkadaşlar. Geriye kalan 8 sınavda soru geldi. İşçi problemleriyle alakalı son 9 sınavdır soru gelmiyor. Sayısal mantık arkadaşlar. İşte ALES'i kazanmak istiyorsanız sevgili arkadaşlar sizin için en önemli yer görüldüğü üzere sayısal mantık. Sayısal mantık arkadaşlar. Bu arada grafik tablo problemlerini de ben sayısal mantığa ekledim, haberiniz olsun. Şimdi sayısal mantıkla ilgili 2021 ALES 1'de 22 soru gelmiş. 2021 ALES 2'de 23 soru. 2021 ALES 3'te 22 soru. 2022 ALES 1'de 24 soru. 2022 ALES 2'de 22 soru. 2022 ALES 3'te 23 soru. 2023 ALES 1'de 22 soru. 2023 ALES 2'de 22 soru. 2023 ALES 3'te 21 soru geldi. Arkadaşlar zaten bu sınavda biliyorsunuz 50 tane soru var. Yani bu 50 tane sorudan 23 tanesi sayısal mantık olduğu zaman geriye 27 soru kalıyor değil mi? O yüzden sayısal mantık bu işin neredeyse yarısıdır. Yani sınavın, matematiğin yarısıdır ALES sınavında. Dolayısıyla sayısal mantığa çok mühim bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Zaten bizim kanalda sayısal mantığa gerçekten çok önem veriyoruz sevgili arkadaşlar, haberiniz olsun. Geometri ile alakalı tam 7 soru geliyor sevgili arkadaşlar ALES'te. Ve bu 7 sorudan 2 tanesi sayısal mantık oluyor yine. Eyvallah. Yani geometride bakın ALES'te 7 soru geliyor. 7 tane geometri sorusu geliyor. Bu 7 sorudan 2 tanesi sayısal mantık oluyor. Şekil döndürme, şekil katlama, bilmem ne bileyim şekil kaydırma gibi görsel yetenek tarzı sorular geliyor. Şekil yetenek tarzı sorular geliyor. Geometri bilgisine sahip olmayan öğrencilerin bile yapacağı sorular oluyor.
Bu iki soruyu çıkarttığımızda aslında ALES'te 5 tane geometri sorusu geldiğini unutmayalım. Geometri çalışmıyorsanız bile lütfen geometri sorularına bakın sevgili arkadaşlar. Özellikle kitapçığınızda son iki soruya denk geliyor genelde. Gerçi kitapçıklar farklı oluyor. Bu geometride iki tane soruyu herkes yapabilir. Şimdi burayla ilgili de görüyorsunuz arkadaşlar. Problemler, sayısal mantık ve geometri ile alakalı da işte 2021 ALES 1'de 34 soru gelmiş görüyorsunuz. Yani bu ortalama 33 ile 35 soru arasında soru geliyor. Zaten biliyorsunuz toplam 50 tane soru geliyor. Mesela 2023 ALES 3'te sayılar ve cebirsel konularla ilgili 17 soru gelmiş. 2023 ALES 3'te sayısal mantık problemler ve geometri alakalı 33 soru gelmiş. Bunları topladığımızda toplam 50 soru oluyor. Evet arkadaşlar, analizimiz böyleydi. Evet sevgili arkadaşlar, elimden geldiğince yapılan son 9 ALES sınavını önüme koydum. Tek tek inceledim. Hangi konudan kaçar soru geldiğiyle alakalı bir tablo yaptım ve sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız videomuzu beğenebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ayrıca kanalımıza abone olursanız bu kanalı desteklemiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ALES'le ilgili çok fazla platform yani benim gördüğüm kadarıyla yok. Bu kanalda biz ALES öğrencilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü ben de yıllarca ALES'e girdim sevgili arkadaşlar. Kendim de yüksek lisansı bitirdim. Bir sürü ALES'e girdim. O yüzden bu konuda tecrübeliyim. Sizlerle tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, kafanıza takılan bir şey varsa ya da gelmesini istediğiniz bir video varsa bu videonun yorum kısmına yazarsanız ben mutlaka okuyacağım. Kendinize çok iyi bakın. ALES'te hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.